Ben nasılım?
İyi, güzel.
Tamam. Görüşürüz. <laughs> Alkalı bakın. <laughs>
Kamerayı yapayım mı?
Yapsana Allah için ya, Allah için.
Bari bir şey olmasın.
Ay Allah, bunu kamera arkasında koyacağım. <laughs> Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle sıkıştırma teoremi, sandviç teoremi ya da karakol teoremi diye de geçen bir teoremi öğrenelim. Arkadaşlar teoremler ki bize fx fonksiyonu gx fonksiyonundan küçük eşit, gx fonksiyonu da hx fonksiyonundan küçük eşit ve limit fx ile limit hx'in değerleri L sayısına yakınsıyorsa o halde mecburen gx fonksiyonunun limiti de L sayısına yakınsar. Çok doğru değil mi? Bu L'ye yakınsıyor, bu da L. Bu da arada kalıyor, sıkışıyor işte. O zaman bu da L'ye yakınsar gibi ama bu bir teorem, bu bir iddia. Bakın hep eşitlikler var, bu bir iddia. O zaman kanıtlamamız lazım. Şimdi limitin epsilon delta tanımını kullanırsak şayet. Şu ifadeyi ben açmak istiyorum. Şu limit fx eşittir limit hx eşittir l ya. Limit fx eşittir l ise her epsilon büyüktür 0 için mutlak değer içinde fx eksi l küçüktür epsilon olmuş olur. Bu şekilde bir epsilon seçilebilir. Aynı şekilde limit hx eşittir l ise her epsilon büyüktür 0 için mutlak değer hx eksi l küçüktür epsilon limitin epsilon delta tanımını gereğince. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifadeyi mutlak değerden kurtaralım ve bunu bir aralık olarak yazalım. Yani hem hx hem de fx ne ile ne arasında. Şöyle yazalım arkadaşlar. Fx burada anlaşılabileceği üzere l eksi epsilon ile l artı epsilon açık aralığına sıkıştı. Aynı şekilde hx fonksiyonu da l artı epsilon ve l eksi epsilon açık aralığına sıkışmış oldu. Yani her iki fonksiyon da şu aralıkta arkadaşlar. L eksi epsilon, L artı epsilon, yani L'nin epsilon komşuluğundaki açık aralığına sıkışmış oldu. Güzel. O halde şöyle bir işlem yapabilirim. Şimdi ne biliyorum ben? Bunu biliyorum. Artık limit değerlerini verdiği için bunu biliyorum. Ve fx ve hx fonksiyonunun gx'ten küçük eşit ve büyük eşit olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Eğer fx fonksiyonu l eksi epsilon'dan büyükse o halde l eksi epsilon Küçüktür. Ne olur? Fx olur. Ve ben neyi biliyorum? Fx fonksiyonu da gx'ten küçük ve eşit. Gx fonksiyonu da hx'ten küçük ve eşit. Ben bir de hx ile ilgili ne biliyorum? Hx de l artı epsilon'dan küçük ve eşit. O halde küçüktür l artı epsilon. Arkadaşlar bakın, gx fonksiyonu L eksi epsilon'dan büyük, L artı epsilon'dan da küçük. Güzel. O halde yazıyorum arkadaşlar. Gx küçüktür L artı epsilon büyüktür L eksi epsilon olmuş oldu. Güzel. Yani L eksi epsilon, yani şunu demeye çalışıyorum. Gx fonksiyonu için de aralık L eksi epsilon ve L artı epsilon limitin tanımı gereğince. O halde burayı bir toparlarsak eğer, buradaki aralıktan her birinden L çıkarıyorum. O halde ne olmuş oldu arkadaşlar? Eksi epsilon küçüktür gx eksi L, o da küçüktür epsilon. Mutlak değer aldığım zaman da mutlak değer içinde gx eksi L küçüktür epsilon olmuş oldu. Bu da arkadaşlar zaten limitin tanımı gereğince sağlanmış oldu. Yani gx eksi l'nin mutlak değeri epsilondan küçük olmak üzere bir epsilon sıfırdan büyük sayısı seçebildiğimize göre o zaman gx fonksiyonunun limitinin de l olduğunu gösterdik. Şimdi bunun bir de arkadaşlar bir geometrik yorumu var. Geometrik yorumunu şöyle gösterebiliriz. Şuraya çizmeye çalışacağım. Umarım güzelce gözükür. Yani en azından görüp anlayabilirsiniz. Şu x, şu y ekseni. Şurası da orijin. Mesela diyelim ki bir hx fonksiyonu var. Hx fonksiyonu böyle. Bir de fx fonksiyonu var. Fx fonksiyonu da böyle. Bunlar bir yerde kesişiyorlar. Burayı tam kesişme noktası olarak düşünmenizi istiyorum. Yani fx fonksiyonu oradan sonra azalıyor. İşte gx fonksiyonu da bu arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hx fonksiyonu gx ve fx'ten büyük sürekli. Sürekli ordinat olarak büyük değerler alıyor. Fx fonksiyonu da hx ve gx'ten sürekli küçük değerler hani alıyor. Burada da gördüğünüz gibi. Gx fonksiyonu da bu ikisinin arasında. Geometrik olarak yorumlarsak da buradaki apsisli noktada gördüğünüz gibi sıkışmış oldu gx fonksiyonu. Bu şekilde de kanıtlayabiliriz tabi. Limitin tanımını kullanarak bu şekilde sıkıştırma teoremini de bitirmiş olduk.